Cümleten selamünaleyküm gençler, ben Katmeze. Bugün sizlerle arkadaşlar op skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Bugün başta da gördüğünüz gibi villager farm yapacağız.
Aha, ne?
Spamlarını çıkartmıştı geçenlerde Bekir kardeşimiz. Onun farmını yapacağız gençler. Bu farmın daha çok verimlisi olanı varmış. Biz zaten verim için yapmadık demiştim. İlla ki vardır yani. Şöyle şuradan bir çıkalım abi. Sell al yapıp feed'imizi yapıştıralım. Gençler, ardından email, ben bir shader'ı yükleyip geleyim. Gençler, villager spawnlarını aldık. Şimdi markete girip ee, burada bloklardaydı herhalde. Sonraki diyelim. Köylüler kahverengi renkte bir. Ardından yuhu, dur. Geri gel. Buradan Ladin alacağım biraz. Ardından başka ne yaparım? Tamam. Ee, üretim için şunları bir ince cam yapalım. And e, toprak, şu oyunun sesini bir kısayım, çok geliyor. Toprak var mı? Çimenimiz varmış. Nice. Şuradaki ışık taşlarını da alalım. Şimdi gençler kaç blok yapıyormuşum? dört. bir, iki, üç, dört. Işık taşı bir, iki, üç, dört. Işık taşı bir, iki, üç, dört. Hemen bir sınıra gidelim gençler. Orayı biraz büyüteyim. Ardından devam edelim.
Evet gençler, devam edelim. Büyüttük biraz işte gördüğünüz gibi. Şimdi buraya hemen bir tane craft table'ımızdan şu şekilde şey ayarlayacağım gençler. Hmm, neydi onun ismi? Çit. Ardından slab lazım olursa diye slab yapalım. Ardından merdiven biraz. Ardından tasarıma geçebiliriz. Şöyle atalım abi. Ee, camlardan vazgeçtim. Bu arada. Tamamdır. Şu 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 şu. Tamam. Her çeşitten aldık. Şimdi gençler. Şurası tam orta, tamam mı? Ortaya bir kolon koyalım. Ardından bu kolon bir, iki yapıp şuraya bir slab koyup şuraya kolon koyup bir, iki yapıp slab koyup kolon koysak, şu tarafına da aynısını yapalım. Kolon şöyle, ardından şöyle. Kaça kaç oldu? üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Birer de, bir daha büyütelim abi. Şöyle kolon, slab. Ardından şu tarafa devam edeceğiz. Şöyle kaç yaptık? bir, iki, üç, dört olsun abi burası da. Ardından şunda kolonlarını şeyini koyalım. Ay yanlış yaptım şunu. Şimdi slab'leri de koyalım. Şu şekilde. Şu tarafa bir tane de ek yapacaktık. Unutmadan yapalım hemen. Hemen şu tarafa dört tane gidelim. Şöyle. Sonuncusunu koyuyoruz. Kolon duvarlarını koyalım. Hop. Slab'lerini koyalım abi. Tamam. Ardından kapatmaya başlayalım. Bu arada gece oluyor. Shader'ı kapatabilirim. üç geldik abi. Hemen şuradan da üç gidelim. bir, iki, şöyle de üç.
Tamam. Şuraya kolon koy. Hop, şuraya kolon koy. Şurası bir dursun şimdilik. Slab, slab, kolon. Kolon and slab, slab. Şimdi altyapı buysa tamam. iki koyacağız abi. Şöyle yapacağız. Ardından bir dakika fazla gitti. Şuraya da bir slab koyacağız. Şimdi şu kenarı neyle kaplayacağız abi? Şöyle bir şey koymaya kalksak. Ü harfi çıktı. Şöyle yapsak nasıl olur? Tamam, böyle olsun ya. Yani şu ardından şu kolonları bir dört blok bir çıkalım. Hızlı bir şekilde gençler dört blok çıkıp geliyorum.
Evet gençler. Bilerek şey shader'ı kapattım şimdilik. Kahverengi cam, ince cam. Bu şekilde bir tasarım yaptık abi. Güzel, hoş, kötü bir şey oldu işte. Ardından kapı kısmına geldiğimizde otomatik pistonlu bir kapı yapabilirdim. Yapabiliriz aslında. Ama gerek yok abi o kadar şeye. Lükse. Ardından bir, iki, slab and cheat. Şu olmamış. Slab'i buraya, cheat'i buraya. bir, iki cam da buraya. Şimdi öbür arkadaşların geçmemesi için de şöyle bir şey yapacağız. Şu üstü kapatacağız. Şuradan da gelip geçeriz. Ama olur olur. Tam orta olarak düşünüyorum ama değil. Ne yazık ki tam orta yok herhalde. dört dört dedik. Şuraya geldik. bir kaydık. beş kaldı. Bir dakika. Tam orta mı oluyor lan? dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanlışla da olsa tam orta oluyormuş. Tamamdır. Villager'larımızı çıkartıyoruz. Tabi op skyblock ne kadar işimize yarar bilmiyorum. Su adaptasyon çıktı. Şu arkadaşlar kullanabiliriz aslında. Op Skyblock'ta ne kadar işe yarar? Tabi onu tekrar söylüyorum. Bilemem. Şu an üç adet benimle beraber dört adet entity var. Bakalım ne kadar çıkabilir ki? Hı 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 hı. Valla. Rahibe çıktı. Silahtar çıktı. Hı, yapmaya. Hı hı. Doğru. Çok haklısın abi. Biraz alalım abi. İkinci sayfaya geç. Silahları yükseltmek istedim çünkü ne verecek onu merak ettim ya.
Aslında ben salam. Kömürler at abi. Şurada iki saniye A F K zümrüt blokla zümrüt'e çevir hepsini. Tamam. Şu kömürler oraya mı atmışız ya? <laughs> Yapar arkadaşların yanına bir gidelim. Hemen çıktım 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 geldim geldim. Ana silinmişler lan. Bunlara isim etiketi lazım. Market. Market. Bakıyorum burada yok. Diğere bakıyorum. İsim etiketi yok mu lan? İsim etiketi satan var mı? Sonsuzluk. Gördüğünüz gibi dediğim olay bu işte. Köylüsünü düşüreceksin abi. V P N taşı, sünger, blaze, sünger. Bakalım. Abone katar mısın? Bilmem ne. on T koysam keşke ya filan filan filan. Yani silinmemezlik olmuyor. Ne yazık ki anlaşılan. Hı, sonsuzluk. Sonsuzluk kaça koymuş lan adam? yedi eme koymuş. yedi M falan çok para değil ki ama. Bence de. Bunları öldürürken çıkan ses de çok tatlı. <laughs> Hadi la. Sana karanlık ortam mı yapacağım illa ki? üç yüz M satıyorlar gençler. Sende ne var? Deniz şansı üç mü? Seni kullanırım. Dur. Kitap yapmam gerekiyor. Hemen. Bir dakika, yanından uzaklaşma. Markette vardır. Kitaplık. altmış dört tane al abi. Nasıl lan? Ay ya. Hemen. Dur şunu da çevirelim. on beş tane kitap. <laughs> Ne gülüyorsun lan göt? İşte zümrüt veriyoruz. Sevin. Sende ne var? Seni öldürebilirim yani. Fly'ı açmayı unuttuk yani. Aşağıda biraz A F K kalak bari. Bir iki buçuk üç stack kasalım abi zümrüt ya. Zaten hemen geliyor. Ben envanter ayar çekerken bitti işi.
Bunları da aldık mı? Çıkabiliriz. Ee, şöyle beş stack oldu herhalde. Neyse, işimize yarar belki. Artık ne çıkarttırabilirsek karımıza. Öyle sala sala bir şeyler yaparız. Sende ne vardı? Sonsuzluk vardı. Sen niye açılmadın hala lan? Buradan bir sandık götürem oraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop. Ben bu köylülerden alışveriş çok seven biriyim gençler ya. Şöyle bir, iki, üç. Şimdi sen ne, sen kasapsın. İşime yaraman. Çoban. Sen. Sen niye açılmıyorsun ki? Evet, market. Diğer. Kağıt var mı kağıt? Yok. Tarım. Sen nesin? Silahtar. Hemen. Hemen hemen. Sen nesin rahibe? Sen de bir şey çıkmıyor ya. Seni atabiliriz. Şu demir baltaları da atalım. Ee, şuraya crafting table'ım vardı lan. Nereye gitti? Aha, bir şey daha geldi. Sonsuzluk. Alırız ya. Dursun kenarda. Ha, crafting table şurada şurada. Aha burada. İkinci sayfamızdaydı, unuttum. Crafting'i de buraya koy abi. Bu arkadaşları açmak için kağıda gerek var. Hiç gerekmeyen eşya alıyorum şu an. Zümrüt'ü ne yapacaksam. Al bir tane daha. Sen gel bakayım. Kitapları koy abi. Koymadan önce. Şurayı da çevir. Hı. Sonsuzluğu alalım artık. Hmm. Sonsuzluğu buraya koyalım. Silahlar. Ay, yanlış şeyi öldürdüm ya. Sen ne veriyorsun lan? Sonsuzluk. Aha gitti. Yenilerine bakıyor, bekliyoruz şu an. Geliştiremiyorum ki ya. Market. İsim etiketi lazım ya. Tuzak kapısı filan. İsim etiketi var mı ki ya? Neyse sen deri. Gidebilirsin. Alet yapımcısı sen gel bakayım be. Aldığım aletleri atalım. Level atlamıyor ki ibneler. Markette. Markette. Diyemedim. Heh. Şuradan biraz kömür alalım.
sekiz tane değil mi? Şöyle. Ha, kilitlendi. İkisi de kilitli, bakalım mı? Hadi bir kitapçı köylü çık. Oo, ben istedim bir onlar tüy düşüşü bir. Ayartma. Hemen şöyle ayartma alalım. Ardından şuradan tüy düşüşlerini alıp çoğaltalım. Neyimize yarar? Hiçbir şeyimize yaramaz. Ama seviyorum abi bu işi. Sen açılmıyorlar bunlar. Yapacak bir şey yok. Aldığımız kadar gerisini zaten silince gidiyor arkadaş. Sen kapandın. Sen kapandın. Tamam. Yeni çıkacak arkadaşı bekleyelim. Tam video on iki on üç dakika anca oldu lan. Hızlandırmalar var ya. Rahibe çıktı. Düzgün bir şey çıkarttı ya. Aha, Rahibe'de de şey yapabiliriz. Neydi onun ismi? Bir şeyler bulabiliriz ya. Bunun... Aa, açılmıyor değil mi köylüler? Açılmıyor. O yüzden hepsini öldür. Oyun silmeden öldür. Sen makas mı örüyorsun? Açılmıyorsunuz ki amına. Açılsalar bir işe yarar belki. Yani villager spawner'ı hiçbir işe yaramıyor. Kıssadan hisse abi. Son bir iki tane daha bir şey spamlasın. Hadi bakalım. Hadi bekliyoruz. Hadi lan son spamla öldürüp gideyim. İşime yarayacak bir şey çıkmayacak çünkü. Bakıyorum. Sana bakıyorum. Hmm. Görüşürüz. Ve bir videonun sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.